2, 1.
Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sihirli kitaba bakıyoruz. Kitabımızın ismi Gülümseyi Ormanda. Hop. Burada bir tane el fenerimiz var. Bu el fenerimizi hop çıkartayım. O yerinde de var bakın. Şimdi sokuyoruz şöyle. Aa, burada bir tane küçük fare var. O keman çalıyor. Bir tane de ha. Burada bütün her şeye bakıyoruz. Harika bir sihirli kitap. Bakın yere bakıyorum ben bu kitapta. Şimdi diğer sayfaya geçeyim. Böyle yazıyor var ama o yeri okumak istemiyorum. Bu ya yapıyor ya bir arkadaşlar. Birlikte şarkı söylüyor ya. Çok güzel. Bakın iyice göstereyim size. Görmediyseniz iyice göstereyim. Şöyle. Asya davul çalıyor. Bu kız da şarkı söylüyor. Bu zürafa da gitar çalıyor. Bu fil de zil çalıyor. O da iki oynuyor. Ama neyse. Ne göstermiyor. Çok güzel. Hoppa, şimdi şöyle. Ay, bana gelmesi gerek. Şöyle yapayım. Oo, çok güzel bir sayfa. Bakın denize gelmiş ya arkadaşlar. Burada ailesi Hipopota ailesi Bebekleriyle yüzüyor.
Hipopotam. Bebekleriyle yüzüyor.
Burada da Kirpi kitap okuyor.
Kirpi.
Burada da kurbağa sıp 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 sıpıyor.
Timsahın üstünde kuş var bir tane.
Timsah üstünde kuş var bir tane. Bir de baykuşumuz var. Oo, çok komik.
Yoga yapıyor galiba.
Evet, yoga yapıyor. Yılanımız var. Ağaca sarılmış. Şimdi diğer sayfaya. Ay.
Şöyle. Hop, hop, hop. Şöyle sokayım. Aa! Bu da hayvaya olmaya toplanmış ya. Çok güzel yer. Papağan da var bakın. Papağan.
Bu kalemun.
Bu kalemun. Direkt değiştiriyor arkadaşlar. Her bu bir yerde için söyledim. Bir de şurada bir kapıyımız var.
Kaplan.
O da ağacın üstüne oturmuş uyuyor.
Yine papağan.
Yine papağanımız var arkadaşlar.
O da bir papağanın türü, evet.
Şimdi maymunumuz.
Geveze bir maymun.
Ama çok tatlı değil mi?
Bence de çok tatlı.
Ay. Yapışmıyor da. Aa, en güzel sayfaya şimdi geldik. Televizyon sokmak için de şurada yer var. Aa, burada herkes
Dans ediyor.
dans ediyor. Harbiden o kadar güzel şeyler var ki tilki. Tavşan, tilki ve tavşan el ele tutuşuyor. Bu erkek, bu da kız. Bu
Karınca yiyen.
karınca. O da davul çalıyor her zamanki gibi. Güm güm güm. Güm güm güm.
Köstebeğe de benziyor aslında o.
Evet, köstebeğe de benziyor. Bu neydi?
Ceylan.
Ceylanımız da şey çekiyor. Bir şey var.
Evet. Diğer ne var?
<gasps> Kapıya bak. Burada çok güzel az çalıyor, bir şey çalıyor. En güzel sayfam bu oldu benim. Arkadaşlar bu arada bu tilki ve kitabın tilkisiyle aynı değil mi?
Bence kitabın sonuna geldik artık.
Artık kitabın sonuna geldik. Öptüm.
Beğendiyseniz
Beğendiyseniz abone olup like atmayı unutmayın.
yeni içeriklerle karşınızda olacağız.